Evet arkadaşlar, bulaşık makinemizi parçaladık. İçerisinden kullanabileceğimiz bir sürü malzeme çıktı arkadaşlar. Mesela bu bir su pompası. E, bu su pompasını kullanarak e, istediğimiz yere su basabiliriz. E, şu an küçük gözüküyor ama gayet güçlü bir motor. E, çünkü bulaşık makinesinin içerisinde o kadar tanzikli e, su vermesi gerekiyor ki o bulaşıkların yağları çıkarabilmek için. Bu da çok güçlü. Kullanımı çok basit arkadaşlar. Sadece şuraya faz nötr verdiğiniz zaman motor çalışıyor. Bunu da toprağa bağlayacaksınız. E, çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Sonra içerisinde arkadaşlar şöyle bir cekvalf var. Bu da e, normalde buradan suyu bağlıyorsunuz, çeşme suyunu. Normalde buraya geçirmiyor. Eğer buraya iki yüz yirmi verirseniz o zaman buradan su akışı sağlıyor. Bunu da otomatik bahçe sulaması için kullanabilirsiniz. Gerçekten işe yarayan bir malzeme. Bu arkadaşlar rezistans. E, normalde makineye giren suyu ısıtıyor. Bunu da e, sıcak su istediğiniz bir yerde kullanabilirsiniz. Sonra başka, bakın arkadaşlar bu da bir yine su pompası. Bu arkadaşlar e, makinenin içerisindeki e, pis suyu atan pompa. Küçük bir pompa. Ama bu da yine e, bir kabın altına bunu monte edip e, bir kovanın veya ne bileyim varilin içerisinde su varsa bu suyu da yine istediğiniz bir yere basabiliyorsunuz. Suyu buradan çekiyor ve e, şuradan gönderiyor arkadaşlar. Buradan alıyor, şuradan gönderiyor. Bunu da e, kullanabilirsiniz su pompası olarak. İçerisinden arkadaşlar epeyce vida çıktı. Bunları da kullanabilirsiniz. İki tane sağlam yay çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu da yine e, lazım olduğunda kullanabilirsiniz. Şöyle kablo çıktı arkadaşlar. Bunu üçlü priz yaparken kullanabilirsiniz. Uzatma kablosu yapabilirsiniz. Yine içerisinden bir miktar kablo çıktı. E, bu soketleri de e, normalde su pompasını kullanmak için şuradaki e, fişlere uygun olanını takabilirsiniz. Projelerimizde kablo gerekli olduğu zaman bu kabloları kullanabiliriz. E, gayet kaliteli kablolara benziyorlar. Sağlam hissettiriyor. Yani içerisinde elektronik devre var. Onun pek işimize yarayacağını düşünmüyorum. Ama burada arkadaşlar açma kapama düğmesi var. Bu yine e, projelerimizde kullanabileceğimiz bir e, anahtarlama devresi olabilir. Şurada switch var. Bu switch'i de yine başka bir projede kullanabiliriz. Şurada da bir switch var arkadaşlar. Bunu normalde hani başka bir bulaşık makinemiz varsa onu da kullanabiliriz ama şu switch buradan çıkartılarak yine projelerimizde kullanabiliriz. Bakın switch'imiz bu.
Bunu başka projelerde kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar içerisinden çıkan e, bizim kullanabileceğimiz malzemeler bunlar. E, işimize yarayacak gerçekten güzel malzemeler var. Bunlarla mesela e, bir görsel olarak bir havuz yapabiliriz. Yani fıskiyesi olan fıskiyesinde kullanabiliriz bunu. E, dediğim gibi bir varilden falan su aktarmak için bunu kullanabiliriz. Bahçemizi sulamak için otomatik sulama sistemi yapacağımız zaman bu e, valfi kullanabiliriz. Şunu pek kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Su ısıtmak için kullanılabilir ama e, pek yani sarfiyatı falan yüksek olacağı için pek kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Yayları kullanabiliriz, vidaları kullanabiliriz. Bu fişi zaten kullanırız. Yani içerisinden kullanabileceğimiz bir sürü malzeme çıktı. Ee, ve geriye kalan e, malzemeleri de hurdacıya satabiliriz arkadaşlar. Şöyle yine içerisinde bayağı bir malzeme var. Normalde bunu hurdacı almaya kalksa elli liraya alıyor komple. Ama şu pompa bile dünyanın parası arkadaşlar. Ee, ve gerçekten bizim de kullanabileceğimiz malzemeler. O yüzden ben bunları çıkartmayı tercih ettim. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.